Herkese merhaba arkadaşlar. 1 artı 1 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben Ayşe ve babam. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel ve çok eğlenceli bir challenge'ımız olacak. Challenge'ımızın ismi Pause Challenge 2. bölüm bu kere.
Evet.
O çünkü neden? Çünkü bir tane bizim takipçimiz dedi ki bize Pause Challenge Part 2 çekin ne olursun. Bir de İngilizce yazmış. Ben de buraya yapıştıracağım zaten yorumunu. O yüzden biz de kırmak istemedik. O yüzden Pause Challenge 2 çekiyoruz.
Evet.
Evet.
Bir tane takipçimiz daha bir şey istemişti. O da bir gün boyunca babam benim hayatımı yönetiyor. Ayşe senin hayatını yönetiyor diye bir istek gelmişti.
Aa.
Onu da bu bölümden sonra çekeceğiz. Onu da paylaşacağız sizinle. Ama bugünlük Pause Challenge Part 2.
Evet.
Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yani kuralları biliyorsunuz zaten. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah hep kumanda bende kalır.
Vallahi
Kumandayı vermemeye çalışacağım babama.
geçen sefer bayağı bir sıkıntı yaşamıştık. Bakalım bu sefer nasıl olacak Ayşe.
Bugün intikam ağacı olacak.
İntikam acı olacak ama bence bu sefer ben bu konu
<laughs> Neyse. Stop. Evet arkadaşlar, şimdi ben direkt kaçacağım.
Sen hareket edebilirsin ama Ayşe stopa... Aa, sen stopa.
Stop'a koydum, evet.
Ama konuşabilirsin.
Konuşabilirsiniz, evet.
konuşabiliyor muyuz?
Evet. Başlamadan önce arkadaşlar yeni hatırlatayım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve ben de şimdi gidiyorum.
Ne yapacaksın?
Gidiyorum, size kötülük yapmaya gidiyorum.
Ne yapacaksın peki? Yani söyle bir şeyler söyle biz de bilelim yani Ayşe.
Bilmiyorum. Yok yok, tamam, sesi koyalım. Ben size...
Çok konuşuyor. Kapat, kapat, kapat.
Evet dur, kapattım. Evet arkadaşlar, ben de gelin birlikte size söyleyeceğim. Gelin gelin gelin. Bakın şimdi babamı alacağım, tamam mı? Buz koyacağım içine. Gelin.
Buz mu koyacağım?
Evet.
Bence makyaj yapalım ona ya.
Makyaj.
Git benim makyaj malzememi getirsene.
<gasps> Aa, çok iyi, gelin. Evet annem şimdi bakın makyajlarımızı getirdik. Çok güzel yapacağım size makyaj. Şimdi neden başlayalım?
Bence şu renkte, ha evet.
Evet. Kıpkırmızı böyle çok güzel.
Kapat gözünü.
Bu nereye sürülüyordu?
Konuşmak yasak, kapat gözünü.
Gözlerinizi kapatın.
Kapat gözünü, kapat.
Gözün.
Ama hayır, kapatıyorsun. İyice Ayşe, iyice kocaman, kocaman. Kocaman.
<laughs>
Evet. Yakışmış.
Evet, çok güzel. Şimdi babamız biraz böyle şey olsun. Solunmuş çünkü. Biraz güzel gözüksün, değil mi? Çok güzel. Size çok güzel makyaj yapacağım var ya. Yani Instagram'ın en popüler kızı olacak, erkeği olacaksınız.
Şimdi şey. Hadi şey yap. Hı.
Gelin bakalım. Neyse, böyle <laughs> süreceğiz artık.
Ama hareket etmek yasak. <laughs>
<laughs> Artık böyle.
Joker'e. Biraz daha sür Ayşe. Şu tarafa. Joker. <laughs>
Neyse. <laughs> Evet. Ve son adımımız böyle güzel olsun, tam güzel olun diye.
O güzel kiprik hadi.
Evet.
Vay canına.
Evet.
Neyse kaşlarınızı çizeyim.
Ben bakayım bu güzelliğe.
Tamam.
Bakayım. Tamam mısın Ayşe?
Evet oldu.
Oldu mu? Beğendin mi?
Ay çok güzel. Instagram'a atalım. Popüler olur. Çok güzel evet. Neyse. Yani siz böyle kalın, ben gidip acıktım zaten, noodle yiyeceğim. Ondan sonra gelirim biraz da.
Mikrofonu bırak da noodle yiyeceksin de.
Ha. Sonra size acı çektiririm ben.
Ben o zaman burada şey olarak, güvenlik olarak bir durayım.
Tamam.
Tamam sen git. Nasılsın İzzet? Bak bu benden, bak bu bana rüşvet diyor ki hadi ben sana rüşvet vereyim diyor. Gözler öyle bir şey söylüyor. Ne vereceğim? Ne vereyim abime? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. O yüzden biz ihanet ediyoruz Ayşe'ye. Biz derken ben ve kediler. <laughs> Al. Dur şunu çıkartayım seni. Nerede bu ya? Dur İzzet, İzzet. Ben Ayşe'nin yanına gideyim, tamam mı?
Hı hı.
Sanki çekiyormuşum gibi. Sen ondan sonra gel. Tamam.
Hadi.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Yemek yiyeceğim.
Yemek mi yiyeceksin? İyi hadi bakalım. Nasıl, güzel mi?
Pause.
<laughs> Çok özür dilerim. Konuşabilirsin bu arada.
Konuş konuş.
Ya.
Ben konuşmasını çok istiyorum şu an.
Nasıl, afiyet olsun. Çok mu acıkmıştın?
İnanılmaz istiyorum konuşmasını.
İzzet bence yemeği onu boz, yemeğini boz. Ya ben nasıl bir anneyim ya?
Ya.
Ben nasıl bir anneyim?
Şimdi şu bu kimyon arkadaşlar, tamam mı?
Evet.
Çok güzel kimyonumuz var bizim. Harika. Ondan sonra nanemiz değil ya.
Bence yumurta koy içine.
Yumurta koyacağım da bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yumurta koy içine. <laughs>
Bu keyfimi bozamaz hiç kimse. He, dur, dur.
Kimyonlu güzel olur İzzet.
Bu ne ya? Bu tarçın mı bu?
Bilmiyorum İzzet. <laughs> Ay tarçınıma dokunma.
Oo, tarçın, tarçın, dur.
Tarçınıma dokunma.
Dokunacağım, dokunacağım.
Bir de onu sonra karıştıralım.
Aynen.
Hareket etmiyorsun Ayşe. Ne o?
<laughs> Biraz daha ağzına doğru. <laughs>
<laughs>
Harika. Yumurta kırsak mı ki ya?
Kır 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 kır.
He?
Yumurta kır. Vallahi kır. Ben olsaydım ben kırardım.
Şimdi şöyle.
Bence direkt bak onu ağzına kıralım onu yumurtayı.
Yok o kadar.
<laughs>
Kıyamam aşkım ona. O kadar olmaz.
Bence direkt ağzına kıyalım. Ağzına böyle bak ağzı da açık onu İzzet. Ya oraya niye kırdın? Şuraya kırsaydın ya düz.
Dur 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 ayarlayacağım.
Karıştırma karıştırma.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar şöyle güzel yumurtamız. Oo, döküyoruz, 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 döküyoruz Ayşe.
Ona yedireceksin ona şimdi.
Ayşe konuşabilirsin. Pause almadım seni.
Yok yok, hayır yok.
Konuşacak halin yok.
Hı hı.
Ay harika bir noodle oldu arkadaşlar.
Ay.
Ayşe bırak ben yiyeyim ya. Ya lütfen ama aşkım ya.
Ay. Ay.
Aşkım lütfen.
Çık pause'dan, sen pause'da kal. Ya! <laughs> Ayşe şimdi onu sen yedir ona. Ona yedir.
Ay. Ay.
Ya ihanet soğuk yenir. Hadi bakalım. Yedir ona.
Ay.
Yedir ona Ayşe. Yedir ona.
Ben şunu yedireceğim.
O zaten şey, hadi ona ağzını direkt açacağız ya şimdi onu zorla gıdıklayalım onu.
Yani.
Gıdıkla onu, gıdıkla.
Dur bir dakika, bir dakika.
Gıdıkla, gıdıkla açsın ağzını. Kaşık sok ağzına. Bak.
Boynunuzu kaldırmayın yoksa
Ama hayır sen boynunu şey yap. Aç. Tamam. Ayşe gıdıkla. Gıdıkla Ayşe.
Hayır bir dakika, boynuzunu kaldırma.
Tamam. Hadi şimdi sok. Şimdi sok. Şimdi sok Ayşe, şimdi sok.
Bir dakika.
<laughs> Gıdıkla bak, bir daha kapattı. Gıdıkla. <laughs>
Hey!
Hareket etti. <laughs> Ayşe sana yedirecekti.
Uy.
Evet, sen stop. Stop. Sen çık. Çık. Ayşe affedersin yani. Ne yapalım?
Ah!
Yapacak bir şey yok.
Ah!
İzzet ne oldu?
Ah! Ah! Yok ya bu düşmana yapılmaz. Bu ne ya?
Git bence duşta yap onu İzzet. Burada yapılmaz.
Ah!
Git makyajını da sil.
Ah! Makyajı da sileyim. Ben de kendime bir geleyim ya.
Tamam sen bir git gel.
Ah!
Sen de burada dur. Çık pause'dan. Git o duşta. Git çabuk.
Pause. Şu elini yıkayayım. Ay.
Bu ne kadar bu?
Merhaba. Bu neymiş şimdi? Soğuk su.
Bence yukarıdan direkt aç, yukarıdan.
Yukarıdan açık zaten.
Hayır. Soğuk aç, soğuk.
Soğuk açtım zaten.
<laughs> Ya İzzet nasıl bağırıyor?
Sessiz.
Sessiz al.
Sessiz alma.
Ses yok, ses yok.
Ne güzel işte, hava çok sıcak.
İzzet. <laughs> İzzet stop'tan çıkıyorsun. Pause Ayşe, pause.
Ya sen niye yönlendiriyorsun bizi? Gel lan buraya.
Çünkü kumandayı bırakıyorsunuz.
Gel lan buraya, gel gel.
Sakın. Ya ben seni kurtardım ya.
Neyi kurtarmış halim bu mu beni?
<laughs> Ben seni kurtardım İzzet. Aşkım. Ben seni kurtardım. Bak makyajın senin de. Pause'da istediğini yapabilirsin. Kumandayı bende.
Fazla istediğimi yapabilirim. <clears throat> Kumanda niye sende? Gel o kumandayı bana. Getir kumandayı, verir misin? Çıkamam, her taraf ıslanacak. Verir misin kumandayı?
Kumandayı niye veriyorsun? O niye alıyorsun?
Ver kumandayı. Pauzu açacağım ya.
Kime?
Ayşe'nin pauzunu açtım, seninkini kapattım. Kal öyle. Bekle Ayşe. Şimdi Mihriban'ı gıdıkla Ayşe.
Ama ben konuşabiliyorum.
Tamam, gıdıkla.
Hayır. Hayır.
Gıdıkla Ayşe. Gıdıkla Ayşe.
Hayır İzzet.
İyice gıdıkla. İyice biliyorum.
Ben sana bunu yedirmez miyim?
Ayağından gıdıklayacaksın.
Ben gıdıklanmıyorum ki.
Ayağından, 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 ayağından.
Al. <laughs> Gıdıklanmıyorum arkadaşlar.
Ayşe ayağından gıdıkla iyice.
Ben yapamazsın. Ben oynamıyorum ki. Ben zaten hareket ediyorum.
Bana ne fark etmez abicim yani.
Hayır ben stop.
Hayır hayır hayır.
Ben pause.
Pause.
Ya işte.
Özür dilerim.
Ayşe ne yapalım biliyor musun? Onu bağlayalım şimdi. Bekle. Arkadaşlar hemen ipi alıp geliyoruz. <laughs> Kapat şunu ağzını.
Sizin sesinizi kestim.
Kapat. Tamam. Hadi. Arkadaşlar ip bulamadık. Başka bir şey bulduk ama. Oo çok güzel. Hadi bakalım. İzzet sen. Aa, buna tıraş edelim. Hadi tıraş. Tıraş yapalım. Ayşe ya bir şey kafasına da şey yap bak, Brit şey neydi onun ismi, jiletle kafasını kazalım onun.
Ay bir şey olur ama ona.
Evet kazalım.
Kaşlarını.
Kazalım. Kazalım. Hadi bakalım. Hadi. Kapat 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 kapat. Ya ı deyip durma orada, sen sesini çıkartmayacaksın ya. I ı ı ne ı ı ya. Git şey getir, jileti getir. Ne ı ı. Senden kimse sormuyor şu an, sen hareketsizsin.
Aa, nerede jilet? Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi jiletim yok.
Bir şey olmaz ya, hadi hadi. Hayır oradan değil Ayşe, şu yukarıdan. Bak şuralardan. Ha. Açıyorum pauzu. Ayşe sen pause. Sen pause.
Arkadaşlar benim gitmem gereken, açar mısın anne? Çok güzel.
Sen açıksın İzzet.
Anne lütfen bak lütfen. Lütfen anne yardım et.
<laughs> Hayır.
Anne öldürecek beni anne.
<laughs>
Anne yardım et anne bak lütfen öldürecek beni.
Kapıyı kapat Mihriban.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Kapıyı
<laughs>
Abone
kapat.
Yardım edin.
olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Herkese görüşürüz.
Arkadaşlar yardım edin.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Yardım edin.